Etafootball'dan herkese merhaba. yirmi beşinci hafta maçları tamamlandı. Hakem performanslarını değerlendireceğiz. Tabii ki gündem Adana Demirspor Beşiktaş maçı sonrası tartışılan hakem kararları ve kulüp başkanının yaptığı açıklamalar, Adana Demirspor Kulüp Başkanı'nın. Çünkü çok ağır suçlamalarda bulunuyor. Ee, asla doğru bulmuyorum ama bakalım haklı mı değil mi? Hep beraber şimdi yorumlayalım istiyorum. E, tabii biz bu maçı en son oynanan maç olduğu için ilk maçımıza başlayalım. Müsabakanın hakemi Sarper Barış Saka. Sarper Barış Saka normalde çok tecrübeli bir hakem. Birincilikte birçok maç yöneterek buraya geldi ama ilk defa büyük takımlardan birinin maçını yönetiyordu. O yüzden çok e, göz önünde oldu bu maçta ve insanlar e, kim olduğunu merak ettiler ve izlediler. Ben bu maçın özelinde çok ama çok başarılı buldum. Zaten fiziksel olarak çok iyi bir hakem, çok koşan, iyi yer alan bir hakem. Aynı zamanda e, iletişimi iyi, beden dilini çok iyi kullanıyor. Faul standardı vardı. E, disiplin uygulamalarında bir standart vardı. Kısacası bu maçın özelinde çok başarılıydı. Önümüzdeki günlerde e, derbilerde, belki çok daha zorluk derecesi e, yüksek müsabakalarda görmeyi umuyorum kendisini ve tebrik ediyorum. Bir sonraki maçımız Giresunspor Fenerbahçe maçı. Zorbay Küçük'tü müsabakanın hakemi. İki pozisyon var. Bir, bir, burada bir tanesi Zeki ile Serdar Dursun'un Giresunspor ceza alanı içerisinde yaşadığı bir çarpışma oldu. Bu çarpışmada e, Fenerbahçe tarafı bir e, penaltı bekledi ama e, herhangi bir penaltıyı gerektirecek müdahale yoktu. E, ve Serdar Dursun'un şakak kemiği kırılıp içeri bir çökme gerçekleşmişti. Ee, izlediniz siz de, uyarıyor herkes, çıkmasını istiyorlar ama o oynamak istedi. Ee, çok zor ikna edildi ve çıkarıldı. Kendisine de geçmiş olsun diyoruz. Ee, sonra Giresunspor'dan Perez'e bariz gol şansından çıkan bir kırmızı kart var. Zaten doğru karardı. Çok yorumlamaya gerek yok bence. Trabzonspor Konyaspor maçı haftanın yine çok önemli müsabakalarından biriydi. Ee, çok göz önündeki bir maçtı. Birçok insan e, bu maçın e, skorunu merak ediyordu, maçı merak ediyordu. Çok kaliteli bir maç izledik. Güzel, seyir zevki güzel bir müsabaka oldu. Mete Kalkavan yönetti maçı. Mete Kalkavan bu maçta çok iyiydi diyemeyeceğim. Çünkü faul standardı ve kart standardı asla yoktu. Oyunun kontrolünü sağlamakta çok zorlandı. Ee, ve burada da bir pozisyon önemliydi. Bur- e, Konyaspor'dan sarı kartı olan e, Soner, Edin Visca'nın ayağına bir müdahalede bulunuyor. Bana sorarsanız sarı kartın sınırlarını, daha doğrusu kırmızı karta bile yakın borderline dediğimiz e, bazı pozisyonlar var.
Bir dizini hafif bir bükmese, ayak düz gitse ve rakibe temas etse zaten direkt kırmızı diyebilirim ama onu da geçtim. Kesinlikle ikinci sarı karttan atılması gerekiyordu ama maalesef hakem hata yaparak atmadı ve bu oyuncu sahada kaldı. Evet, şimdi gelelim son maçımız Adana Demirspor Beşiktaş maçı. Müsabakanın hakemi Ali Şansalan. Ali Şansalan'ı şöyle genel olarak değerlendirdiğimde aslında çok da kötü bir maç yönettiğini düşünmüyorum. Evet, çatışma ortamlarını kontrol etmekte zorlandı. Evet, çıkardığı veya çıkarmadığı sarı kartlar var. Belki faul standardını bir, bir tık kaçırmış olabilir ama sonuçta maçın özeline baktığımızda dört tane pozisyon var zaten çok tartışılan. Bunlardan bir tanesi Beşiktaş'ın golünden önce faul var mı yok mu? Pozisyona baktığımızda tamamen bir, bana sorarsanız bir çarpışma, herhangi bir faulden söz edemeyiz. Ee, iki oyuncu da toplu oynama niyetindeyken bir çarpışmaları gerçek, ayaklarda bir çarpışma gerçekleşti, bu kadar. Asla bir faulden bahsedemeyiz ki hakem doğru karar vererek golü verdi. İkinci pozisyonumuz Adana Demirspor'un golünden önce faul var mı? Ya bu artık bu ayağa basmaları herhalde herkes kabul ediyordur. Net ve açık bir şekilde bir ayağa basma var. O yüzden tart- bu da tartışmaya bile açık değil. Çok doğru bir karardı. Bir gol iptali gerektiriyordu ki hakemler de doğruyu yaptılar. Ee, ki buradaki itirazın sebebi bu golden sonra hakeme çok yüklenildi. Ee, şunu söylüyorlar e, Adana Demirsporlu oyuncular. İşte onların golünden önce de faul vardı. Onu iptal etmedin ama buradaki ne ediyorsun? Ama bu pozisyon o pozisyon birebir aynı değil ki. <laughs> Yani çünkü bambaşka iki pozisyondan bahsediyorlar. Evet, şimdi hakemin bu akşam yaptığı bir hata vardı. İşte bu, o da bu hata, şimdiki pozisyon. Gökhan İnler Beşiktaş ceza alanı içerisinde yerde kaldı. Topla ilerlemek istiyor. Tamamen niyeti topla oynamak ama Necip e, onun ilerlemesini engelleyecek bir müdahalede bulundu. Bu açık net bir penaltıyı gerektiriyordu. Fakat hakem bunu değerlendiremedi. Bulunduğu açıdan bence göremedi diye düşünüyorum. E, bu penaltı kaçmış oldu. Eğer bu pozisyon özelinde hakemi eleştirse, kulüp başkanı penaltımızı vermedi dese bir şekilde haklı göreceğim belki. Ama bu pozisyonun sonunda e, uzatma dakikalarında işte galibiyet golü onlara göre iptal edilince ipler koptu. Neydi bu? İşte Balotelli kalecinin önünde ve bir e, offside beklentisi vardı. E, gol bekliyordu daha doğrusu Adana Demirsporlar ama pozisyon offside çıktı. Nasıl çıktı? Niye çıktı? Şimdi kale alanı içerisinde kalecinin görüş alanında eğer bir oyuncu varsa, hiçbir hareket yapmasa bile, sadece orada duruyor olsa bile topa vurulduğu anda eğer aktif oyun alanının içerisindeyse bu bir offside'dır. Hatta eğitimciler, İtalyan eğitimci Giovanni vardı, bizim UEFA eğitimcimiz, bize şunu söylerdi.
Aktif alan içerisinde kalecinin hemen önünde çok kaleciye yakın bir oyuncu sakatlanmış ve yerde bile yatıyor olsa, hiçbir mimik, hiçbir hareket yapmadı, sadece bedenen orada olsa bile bu pozisyon eğer o, o hattan top geliyor ve gol oluyorsa mutlaka bunu offside kaldırın diyordu. Çünkü aktif alanın içerisinde ve kalecinin e, kaleciyi bir şekilde rahatsız eder. Görüş, görüş alanında çünkü kalecinin. Ama bu pozisyonu birkaç e, metre geriye alsak, mesela Balotelli kale alanının içerisinde değil de ceza alanı içerisinde bir bölümde olsaydı işte o zaman yorum yapabilirdik. Kaleci topu gördü mü, görmedi mi, e, etkilendi mi, etkilemedi mi yorum. Ama mesafe burada çok önemli. İnsanların kaçırdığı nokta burası. Birçok kişi kabul etmiyor bu e, offside yorumunu ve şöyle diyorlar. Kaleci topu açık bir şekilde görüyor. Ama bu kriterlerden sadece bir tanesi. Evet, kaleci topu görüyor. Bunu ben de biliyorum. Sadece görüyor olması o pozisyonun ihlal olmadığını göstermiyor. O oyuncunun orada bulunuyor olması da bir ihlal. Üstelik de gelen topa da bir refleks yaparak eğiliyor. Başıyla bir eğiliyor, top üzerinden geçiyormuş gibi. O sadece o refleks bile zaten offside kararı vermek için yeterli. O yüzden de ben hakemlerin doğru bir karar verdiğini düşünüyorum. Kulüp başkanının yaptığı açıklamaları asla onaylamıyorum. Çok ağır suçlamalar var. Eğer varsa böyle bir şey mutlaka ispatlaması gerekiyor. Önümüzdeki günlerde bakalım böyle bir ispat görebilecek miyiz? Çok merak ediyorum ben de. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. yirmi altıncı hafta maçlarından sonra görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.